Şimdi efendim Özgür Özel'i dinleyen yok diye arkadaşlarım çok güzel bir başlık atmışlar. Neden? Çünkü C H P'de atama tartışmaları devam ediyor. Eş, dost, akraba, özellikle C H P'li belediyelerde yapılan bu akraba atama tartışmaları devam ediyor. Şimdi e, son olarak AK Parti Adana İl Başkanı e, Özcan Gülaçtı bu duruma tepki gösterdi. Adana'da Yüreğir Belediyesi'nde efendim Yüreğir Belediye Başkanı üç yüz işçiyi işten çıkartıp akrabalarını belediyeye toplayınca elbette tepkiler yükseldi haberimizde.
Biz belediyelerimize akraba atamalarının hiçbir şekilde yapılmamasıyla ilgili genelgemizi gönderdik.
Göreve geldikleri günden bu yana sürekli bir işçi, emekçi kıyımı yapan C H P'li belediyeler, genel başkanlarının uyarılarını da dikkate almayarak belediyeleri akrabaları ile doldurmaya devam ediyor.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in karşı çıkmasına rağmen belediyelerdeki akraba saltanatı devam ediyor. Son skandal Adana Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı'dan geldi.
Adana'nın Yüreğir Belediye Başkanı tam üç yüz kişiyi işten çıkarttı, akrabalarını belediyeye doldurdu.
Üç yeğenini belediyede işe alan Demirçalı'ya en sert tepki de AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaçtı'dan geldi. Beyaz T V'ye konuşan Gülaçtı, Ali Demirçalı'nın üç yüz kişiyi gerekçesiz şekilde işten çıkartırken yeğenlerini belediyede işe başlattığını söyledi.
Bir taraftan da belediye kadrolarını yakın akrabaları ile dolduruyor. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi'nde spor müdürü olarak çalışan ablasının oğlunu başkan yardımcısı olarak ataması ulusal basına da yansımıştı ve ciddi tepki almıştı.
Hem partisinden hem de Yüreğirlilerden tepki almasına rağmen Demirçalı bildiğini okumaktan vazgeçmiyor.
Demirçalı bu tepkilere rağmen benzer atamalara devam ediyor. Bu sefer son olarak da ablasının kızını özel kalem müdürü olarak atıyor. Bir başka yeğenini de şube müdürü olarak görevlendirmiş durumda.
AK Partili Gülaçtı, Adana'nın diğer C H P'li ilçe belediyelerindeki DEM Parti ilişkilerine de dikkat çekti.
Diğer ilçe belediyelerinden de benzer görevlendirmeler duymaya devam ediyoruz. Yerel seçimlerde örtülü ortaklık yaptıkları DEM Parti'nin verdiği isimleri de belediyelerde görevlendiriyorlar ve bu da dikkatlerden kaçmıyor. Her fırsatta liyakatten, torpilden dem vuranlar göreve geldikleri anda dost, ahbap, arkadaş ilişkilerini düzeni kurarak milletimizin emaneti makamları işgal ediyorlar. İş, hizmet yerine sürekli laf siyaseti üreten bir anlayıştan aksini beklemekte hayalcilik.
Gülaçtı, belediyelerin aile şirketlerine dönüştürülmesine göz yummayacaklarını vurguladı.
Bu hususların sonuna kadar takipçisi olacağımızı ve Adanalıların emaneti olan makamların tabiri caizse aile şirketlerine dönüştürülmesine göz yummayacağımızı tüm Adanalı hemşerilerimizin bir kez daha bilmesini isteriz.
Yüreğir'e, Adana'ya hayırlı olsun. Güzel oluyor mu arkadaşlar?
Şimdi sevgili izleyenler, otuz bir Mart yerel seçimlerini geride bıraktık ama hem seçim vaatlerinde hem de seçim sonrasında C H P yönetiminin, özellikle de Sayın Özgür Özel'in söylediği keskin bir kural vardı. Asla C H P'li belediyelerde akraba atamaları olmayacak demişti. Sayın Özel'in açıklamasıydı bu. Şimdi biz ilk kez bu arada e, belediyelerde işe alımları ilk kez getirmiyoruz ekran, ekranlarınıza. Çünkü e, daha önce Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir'de, İzmir'de eş, dost, akraba atamaları yapan C H P'li belediyeler olduğunu defalarca ekranlarda buluşturduk sizlerle. Belli ki bu konuda bir önlem alınmamış ki Yüreğir Belediyesi, C H P'de olan Yüreğir Belediyesi. Şimdi Başkan Ali Demirçalı, sizin Sayın Başkan bir açıklamanız var. Bir yıl önce yapmış olduğunuz bir açıklama. Diyorsunuz ki son bir yılda belediyemize işe giren iki yüzü aşkın kişiyi işten çıkarmak zorunda kaldık. Bu sizin açıklamanız. Hatta bu iki yüzü aşkın kişiyi neden işten çıkarttığınızda şöyle açıklamışsınız. Belediyenin bütçesi yok, belediyenin borcu var. Bu nedenle maaşlarda ödemede zorluk çekiyoruz. Ee, buna getirmişsiniz ve üç yüz kişiyi işten çıkarttığınızı söylemişsiniz. Peki üç yüz kişiyi işten çıkarıyorsunuz Sayın Demirçalı, Yüreğir Belediye Başkanı. E peki neden akrabalarınızı belediyede işe alıyorsunuz? Özellikle de yeğeninizi belediyede başkan yardımcısı görevine getirmişsiniz. Şimdi sevgili izleyenler, C H P'nin seçimden sonra bir genelgesi var ve bu genelgede bütün C H P'li belediyelere gönderiliyor. O genelgede diyor ki herhangi bir atama yaparsanız, özellikle de akrabalara yönelik bir atama, herhangi bir atama yaparsanız bu atamalar C H P yönetimine bildirilmek zorundadır deniliyor. Özellikle Sayın Özel'in, Özgür Özel'in sıklıkla dile getirdiği konu. Asla akraba atamaları yapılmayacak C H P'li belediyelerde. Sayın Özel, bu sizin açıklamanız. O yüzden biz C H P Genel Başkanı Sayın Özel'e bunu soralım. Şimdi burada tartışılması gereken iki tane önemli konu var. Birincisi, eğer böyle bir genelgeyi belediyelere gönderdiğiniz halde hala C H P içerisinde, C H P'li belediyeler içerisinde akraba atamalarına devam ediliyorsa, birincisi ya Sayın Özel, C H P'li belediyeler sizi saymıyor. Çok özür diliyorum ama çünkü bizim gördüğümüz o. Ya sizi saymıyorlar ya da Sayın Özel, siz bu atamaları biliyorsunuz ama vatandaştan tepki aldığınız için bir tiyatro sergiliyorsunuz. Hangisi gerçek? Biz bilmiyoruz. Size soruyoruz ama bu C H P'deki belediyelerdeki artık akraba, eş, dost, baldız atamalarından biz bunları dile getirmekten eminin, emin olun bizler de yorulduk. Vatandaş da haklı bir tepki gösteriyor. O yüzden biz size soralım. Bunlara da en kısa sürede bir çözüm beklediğimizi belirtelim.